Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte rastgele medeniyet yapacağız. Yani rastgele medeniyet challenge yapacağız. Yani bu arada e, kanal hakkında e, tek videom bu. Pardon, ikinci. E, tek diyeceğim şey sesim gerçekten böyle değil. <laughs> Evet, ayarlarımızı yapalım. Rastgele medeniyet umarım iyi olur. yetmiş ya eğer saldırganlığa, eğer saldırganlığı yüzde yetmiş beş, size klasik zorluk. Zorda oyun hızı normalde kalsın falan işte böyle. Şimdi oyna diyorum ve bakalım ne gelecek. Gözümü kapadım. Oyna dedim. Guatemala'nın başkenti Guatemala geldi. Tam şu espriyle. Evet, Guatemala geldi. Hemen mallar, yatırımlar ve vergileri ayarlayayım. Şimdi burada bütün Orta Amerika'yı fethedelim. Meksika hariç. <laughs> Meksika'yı da almak zaten mallık olur direkt. Yani. Evet, sıfır I Q lines olur. Şimdi hemen araştırma puanlarını verdim. Şimdi tur atlayalım biraz. Çok yavaş yürüyor ama ya. Hmm, kasıyor. Bu arada Amerika faşist oldu galiba. Evet. Amerika neden faşist oldu? Kanada var burada. Çok büyük. Burada ooo. Ee, Nazi Almanyası milleti falan filan işte. Ve bununla reformlanabilir medeniyet. Bak bu zor. Sebebi bu. Yani başka bir sebebi yok. Amerika ile şeyi birbirine düşürebiliriz. E sen başkent neden burası? Sacramento'ymuş en büyük şey. Kaliforniya'da. Ben niye ilgileniyorum bunlarla? Geçti geçti geçti. Şimdi ilk önce El Salvador'u alabiliriz. Honduras bayağı sıkıntı olacak. İlk El Salvador'u değil Belize'yi alacağım ben. Çünkü neden olmasın falan. İlk olarak Belize devletine savaşımı açıyorum. Ve yeniyorum bir turda. Bütün saldırılarımız başarılı oldu. Barış anlaşmasını hemen gönderelim. Asimilasyon çalışmalarını da hemen başlatalım. Nasıl ya? Asimileye gerek yok mu yani? Ne? Ya bu bug bu arada. Gelmiyor ama orada da basılmalısın yani.
Orada kötü bir devlet gelmedi yani. Ha bak geldi. Misafir. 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 Central Africa. Amerika falan. Ama şekillendirilebilir medeniyet ekleyebilirim. Ve senin başkentin neden anakaranda değil? Bu, neden bu başkan? Doğuş bin yedi yüz yetmiş altı. <laughs> Ne? Tur geç tur geç tur geç. El Salvador'u aldıktan sonra Honduras'ı alıp Nikaragua'dan inip Costa Rica, Panama'yı alıp videoyu bitireceğim. İkinci bölümünü çekersem belki Küba'yı, Bahamaları, Haiti'yi ve Dominik'i alacağım. Şuradaki küçük devletler sırasında alırım belki. Şimdi hemen tur geç tur geç tur geç yapıyoruz. Ee, ordu basıyoruz başkentte. yedi bin ordu yeter zaten. Hemen sana da savaş ilan ediyorum. El Salvador ve El Salvador devletinde topraklarımıza katmış bulunmaktayız. Çok hızlı konuşuyorum yani. Niye ben asimilasyon yapamıyorum? Festival de yapalım ne bileyim yani. Komşu eyaletleri de ekliyor şu onun merkeziyle eyalet yapsak falan. Geç geç geç. Oo bekle bekle. Ordu sıkıntı ama bak ordu. Ekonomimiz bayağı arttı. Honduras'ı geçmişiz. Bu ikisi olmasa da zaten o bayağı güçlü olurduk ama aynı seviyede olurduk. Neyse boş yapıyorum. Geç dur. Arkadan müzik çalıyor. Ben de duymuyorum. Siz de duymuyorsunuz. Sebebi müzik kısık çünkü. Hemen. Bu arada ikinci bölüme gelecek bunu. Yarın gelecek ama. Şimdi hemen şöyle her yer asimile olmuş olmuş. Burası o bayağı bir ordu basabildim. Sonra burada da biraz ordu basalım. Burada da biraz ordu basalım. Burada da biraz ordu basalım. Para kalmadı. Eksiye de düştük. Panama ile savaşa mı girdin abi? Gerçekten mi? Ne?
Şimdi hemen şöyle yaptım mı? Panama ile savaştı ama boş ver. Zaten işime geliyor. Şimdi hemen çok basit bir şekilde beş bin ordu basmış. Aha, ama bir şey işe yaradı. Yani aldık abi Guatemala'yı da çok basit bir şekilde. Sonra Nikaragua'yı Nikaragua'yı da çok kolay bir şekilde alabiliriz. Ve tamamını alamıyoruz. Şöyle biz denizle bağlantısını keselim neredeyse biz. Vasal yaparak şeyi yapmayacağım. O bug sayılır. Nikaragua'nın toprakları çok değişik. Ama umurumda mı değil. Çok iyi zaten. Nikaragua'nın toprakları neden böyle olmuş? Bir değişik. Bug'lı. Nikaragua'yı da aldıktan sonra zaten çevreleyeceğiz. Ultimatomla da alabilirim. Ultimatomla direkt abi söveyim ben bunu zaten. Çok rahat al. Ama ultimatom gönderemiyorum değil mi? Evet, ateşkes var. Hemen hemen Nikaragua'yı alayım. Alabildiğim kadar. Ve bu kadar alabildim. Tamam, bayağı bir yaptım yine. Şimdi bu orduyu şimdilik dağıtayım. Şimdi Panama'ya çıkartma atabilirim veya Costa Rica'ya atabilirim. Hangisi daha güçlü? Costa Rica daha güçlü. O zaman Costa Rica'ya atacağım. Umarım isyan çıkmaz çünkü param yok. Ha, ortaya çıktı para. Hemen şöyle. Basalım asimilasyon işlemlerini hemen. Hızlı bir şekilde. Geç durun. Bakın. Şimdi hala var mı? Senle bitti. Honduras'ta bittiyse. Şimdi şurada ah, Nikaragua için ordu basacağım. Basamayacağım ya da. Bir başkentte ordu bassak burada basalım mesela. Tamam. Sonra senin nüfusun elli bin zaten. Ultimatomu gönderin. Vasallaştırma değil. İki eyalet alacağım ben. Kesin kabul etmeyecek değil mi? Etmedi kabul. Nikaragua ile de dolmuş. Savaş ilan etmeyeceğim. Bekle. Bir tane daha yollayacağım. Nikaragua savaşı. Bekle, bayağı ben ordu şunları biriktireyim sonra. yüz bin ordumuz olsun.
Ve yüz bin ordumuz sanırım oldu. Hop. Oo, yüz bin ordumuz ne lan? Pardon. Yanlış Türkçe kullanımı. Nikaragua, Honduras'ta değil mi? Pardon. Çok karışık isimler. Sonra şimdi eyaletlerini alalım senin hemen. Hop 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 hop. Demek öyle ha. Bu bir savaş ilanıdır. Oo, çok iyi bu arada. Abi bunu kanalın hakkında kısmını yazacağım. Bu bir savaş ilanıdır. Çok iyi soru. Evet, Nikaragua Honduras'ın da dövdük. Honduras dövmüş. Evet arkadaşlar, bugün herkesle toplanıp Honduras'ı dövdük. Çok saçma konuşuyorum ve boş yapıyorum ama umurumda değil. Hop, yatırım yapayım bir tane mesela. iki bin altı. Yatırım önemli arkadaşlar. Casper, Casper yetmiyor bize arkadaşlar. Casper dünya markası yapmamız bizim lazım arkadaşlar. Casper yetmez. Arçelik de yetmez. Nikaragua'yı alırsak belki yeter. Evet, aldık. Evet, Nikaragua da bizim artık. Çok, çok basit bu arada ya. Ve on bin ordu var şurada falan. Böyle ikiye böleyim seni. Tamam, şimdi sen de iki ilan edeyim. Aniden şok oldu şu anda. Panik atak geçiriyor. Panik, panik yaptığı için ama. Evet. Costa Rica'yı da almayı başardık. Çok rahat bir şekilde. Şimdi Panama'yı da alacağım. Evet. Patron delirdi. üç bin beş yüz devlet de aniden savaşa girdi abi. Hala şeyle barışmadık bu arada. Hala Costa Rica ile barışmadık ve başardık. Guatemala'yı kurduk. Şimdi Panama'yı alalım abi. Alamayacağım zannettim yani. Costa Rica'yı da alalım. Ve başardık abi. Evet arkadaşlar, ilk rastgele medeniyet bölümümüzün burada sonuna gelelim. Şimdi gördüğünüz gibi Orta Amerika'yı aldık. Şimdi bir sonraki bölüm adaları açılacağız. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün burada sonuna gelelim. Like atmayı unutmayınız. Çok değişik konuştum. Like atarsanız sevinirim ve bana en büyük desteği vermiş olursunuz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Zevkle kalın.